Of ya. İçerisi çok sıcak. Of ya. Ben bir Orçun'u arayayım da belki havuza falan gideriz. Ay şuna bak. Televizyonda bile insanlar havuza gitmiş ya. Bir tek ben gitmemişim. Ya bir de Orçun. Of ya baksanıza. Dur. Neredeydi? Baksanıza ya. Of ya. Neyse gideyim Orçun'u bir çağırayım. Orçun. Aa, sen evde misin? Ay çok sıcak ya. Ya bir şey diyeceğim. Ee, birlikte gidelim mi bir havuza, ne diyorsun? Oh tamam. Ben de senin böyle aramak için e, gelmiştim. Neyse hadi arabaya hazırlanıyorum. Sen de gel ha. Hadi dışarıda bekliyorum. Hadi gel canım. Tamam. Of ya Orçun geliyormuş. Neyse ben de şuraya, şuraya kapatayım. Orçun, Orçun neredesin? Of ya Orçun dedi hazırlanıyorum ama ha, gelmedi. Ay bu ne? Bu ne be? Şuna bak. Gelsene Orçun. Of ya. Orçun kapağını kapa. Kapıyı kapat. Oh şöyle polis arabasını indirdim. Ay gelsene Orçun ya. Orçun. Orçun gel hadi. Of ya. Orçun hadi bin. Araba sımsıcak. Ay, çok merak ediyorum orası nasıl olacak. Aa dur yanlış yerden şöyle gidiyoruz. Ay umarım güzeldi ya. Neyse şuradan gidiyoruz. Sonra havuzun yanına mı gel, gel geliyorduk? Üf ya yanlış şehre gelmişim işte. Ay yok yok gelmemişim. Orçun heyecanlı mısın? Aa heyecanlı olduğunu çok sevindim. Bizim çadırlarımız nerede ya? Dün burada kurmuştuk. Aa diğer tarafta. Hadi bakalım. Sakın zıplama. Vallahi ölürsün diyeyim ben. Çarpıyordum. Neyse biraz hızlı gideyim ya. Bak şöyle. Öyle hızlı git. Hiç durma. Of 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 of. Az kalsın suya e, gidiyordum ha. Hadi bakalım gidiyoruz. Orçun heyecanlı oldun mu? Ay kaç kere soracağım be. Neyse geldik sayılır. Orçun da yanımda. <laughs> Ya geri gidiyoruz. Arkaya arkaya arkaya. Evet. Şuraya şuraya hadi. Hadi.
Hadi ya. Öf. Bir türlü gelemedim. Nerede? Ha, buradaymış. Şurada arabayı park edeyim. Oh, çarpıyordum. Neyse. Orçun geldik. A- ya. Tililili. Efendim, efendim kaç kez arıyorsunuz? Ya tamam. Aa, aa, kıyafetlerin yanında aa, erkekler tuvaletidir der. Yani erkekleri tuvaleti burası, kızları tuvaleti de burası. Ay ben tuvalete giriyorum. Oh be. Neyse yaptım tuvaletimi. Hadi sen de yap. Aa, kıyafetlerimizi giyelim. Çünkü çok sıcak. Ay Orçun sen giymişsin. Seni giymene gerek yok. Sadece benim giymem gerekiyor. Hop. Pokus. Vay canına çok tatlı oldum. Telefonumu dur şurada indireyim. Heh. Of indi. Heh, indi. Orçun beni görüyor musun? <laughs> Orçun hadi denize gidelim. Ama dur. Hmm. Ay tabii ki bunu, bu benim şirinim. Şirinim öyle titit titit yapıyor arkadaşlar. Sizin şirininiz var mı? Benimki var valla. Ne yalan söyleyeyim. Orçun ben bunu aldım. <laughs> Neyse. Orçun benim çok uykum geldi. Sen senin de uykun geldi mi? Öf ya senin gelmemiş. Neyse neyse. Hadi gel. Ya gelsene. Of. Ya denizin ortasına git. Öyle bas. Ha bak böyle. Orçun. Hadi gel. Orçun bir dur. Aç mısın? Orçun hadi gel. Açsan gel. Vallahi ben pizza yiyorum. Ay. Yem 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 yem. Ay çok güzelmiş be. Çok beğendim. Kim yaptıysa eline sağlık vallahi. Yem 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 yem. Oh be. Öf ya benim çok uykum geldi. Neyse biraz yatayım ya. Ay dur yatağımı indireyim ben. Biraz soğuk ama. İçerisi bayağı soğuktu, sıcaktı. Neyse yatayım ben. Pış! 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 Pizza ye pizza. Hmm, oh piş. Pış. Pış.
Orçun. Orçun. Sen pizzayı alamıyor musun? Aha, aldın. Neyse. Orçun hadi gel o adaya gidelim. Bakalım ne var Orçun. Hadi gel. Bin arabana. Gidiyorum. Gi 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 gidiyorum. Ben. Vay ne be? Orçun ne oldu Orçun? Ah be Orçun, yürüyerek geleceksin ancak. Yapacak bir şey yok. Huhu, oha. Yav. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar Orçun'u kandıracağım, sonra da gideceğim. Şurada ben biraz durayım. Yavaş yavaş gideyim. Şimdi gidebilirim arkadaşlar. Orçun gelmek üzere. Şu anda bana, bana yetişti ama ben böyle gideceğim. Dur şöyle. Hayır hayır hayır. Neyse şöyle ancak yapacağım. Hayır Orçun, sakın karşıma çıkma. Ve yes. Gidelim gidelim çabuk çabuk çabuk. Hadi ya hadi hadi gelmeden hadi. Hadi koş hadi lütfen. Hadi koş. <laughs> Vay Orçun. Nerede Orçun? Oha yani. Hop geldim. Woohoo. Neyse. Of benim çok tuvaletim geldi. Gideyim içine. <laughs> Tuvaletleri unutma ha. Hop. Ay dışarıda bekleyin, siz bana bakmayın. Oo burada da galiba seni görüyorum. <laughs> Neyse. Burada soba mı var ya, böyle şey var. Anlamadım ben. Of. Neyse yaptım ya hadi. Efe neredesin? Şey, tö tuvalette misin? Neredesin? Efe. Oha yani yok artık. Neyse Efe gel burada bir fotoğraflarımızı çekelim. Efe gelsene hadi lütfen. Abi burada adam sanki bir adam burada bir şey bırakmış. Hadi gel bir fotoğraflarımızı çekelim. Gelsene Efe. Koş Efe, yet Efe. <laughs> Orçun hadi. Oh. Ya gelsene bir fotoğraf çekelim ya. Oh, hadi heh, öyle. Heh, şöyle. Bak ne güzel.
Hadi bakalım. Böyle bir fotoğraflarımızı çekelim. Hop. Hadi. Çık çık. Tamam. Çektim. Of ya, ben gidiyorum uyumaya. Sabahtan beri uyumamışım. Neyse. Ah, çok uykum. Ay, biraz yemek de yiyeyim de çok acı çok. Nyam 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 nyam. Oh be. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Çok güzel. Ya bir şey diyeceğim Orçun. Ya ben havuza gireceğim. Bak. Ya giremiyorum. Bu ne kadar bir su ya. Baksana ya. Ancak gel yatmamız gerekiyor. İyi bari buradan bak. Ya buradan da göremiyoruz. Öf, böyle bir su olmaz gerçekten. Neyse gideyim ben. Oh, yemin ediyorum bu ne? Ya arkadaşlar bu bir su mu ya? <coughs> Ee, neyse gel video bitireyim. Hadi gel yanıma. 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 Gelsene. Hop geldim. Of tö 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 tö. Of ya çok canım çok sıkılan. Erkekleri tuvalete gidiyorum sanki. Neyse ben de burada mışıl mışıl uyuyacağım. Mışıl mışıl. Oh be, yemin ediyorum çok yoruldum. Efe sen neredesin? Of ya akşam oldu. Hala gelmedi bu Orçun. Nerede kaldı? Üf ya ben Orçun'u bekleyeceğim. Heh, geldi geldi. Orçun sen de bir yatak indir. Ha, hayır mı? Ya çabuk indir. Ya çabuk indir, beni kızdırma. Bak lütfen. Oh. Orçun beni kızdırma bak. Orçun, Orçun hadi indir. Üf ya hala hayır hala. Dur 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 bir şey yapacak. Evet yaptı. Böyle. Tamam. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Sağda ve solda iki tane video çıktı. Her zamanki gibi like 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 görüşürüz. Abone olmayı unutmayın sakın ama.